Slap Battle başlıyor.
Evet canlar, bizi arenaya atacak ve şılap gücümüzü kullanarak rakiplerimizi yenmeye çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun çok tatlı, bak bizi gönderiyor. Gördün mü? Arenaya düşüyor. Allah'ım tipe bak. Bu nasıl tip?
O elimiz şlap yapmak için mi var?
Bu nasıl tip? Şılap. Bak şılap böyle şılap. Bak şöyle şılap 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 yapacağım. Ha, haritada son kala.
Si sinek öldürür gibi.
Ay çok canım gitti.
Aa, sana bir tane şlap yap.
Allah'ım canım çok az kaldı. Allah'ım canım çok az kaldı.
Sana bir kaç kaç bakayım bir. Sana şlap yap. <gasps> Kimse bize şlap yapmaz.
Böyle bak gücümü toplayıp toplayıp tek seferde yapabiliyorum. Yapam.
<gasps> Ah, sana yaptı biri tek seferde.
Canlar o ilk oyun ilk oyun daha öğrenemedik. Tam yeni bir haritaya gönderiyorlar. Herkes ışınlandı.
Şlap.
Güzel güzel.
Bir tane şlap. Sana bir şlap.
Şu şlap yap, haritanın dışına göndermemiz gerekiyor.
Çık.
Tamam, çok da olayların arasına girmeye gerek yok canlar.
Tamam.
Önemli olan sonuncu sona düşmek kalmak.
E niye o zaman kendi haritanın dışına çıkıyorsun?
Harita değil ya, bura hep ortak harita.
Bombik.
Ben gönderiyorum, aynı zamanda birinci de olmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Telefon çalıyor. Gönderdim birini daha.
Alo.
Ha ben birilerini gönderdikçe öyle ses geliyor.
Alo. Alo.
Onu da gönderdim.
Santral. Santral. Açın şu telefonu.
Birilerini gönderdikçe ses... Oo. Bir şey söyleyebilir miyim? Levelim arttığı için de güçlendim.
Ay. Ay.
Olaylardan geri kalmaman gerekiyor.
Seni güçlü seni.
Bak üç level oldum.
Ay çok ses çıkartıyor.
Aşırı ses çıkarıyormuş canlar.
Alo. Aa, son anda sıkıştın var ya, araya sıkıştığın için.
Gidiyordum. Oyunun güzel. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Biri daha gitti.
Araya sıkıştığın için bir de.
Onu gönder. Kenarlarda kalmamam lazım.
Sen çok şanslısın.
Allah'ım kenarlarda kalmamam lazım.
Sen çok şanslısın.
Dur dur. Geleni indiririm. Buraya gelmez. Buraya geleni indiririm.
Nereye indiriyorsun?
Geleni indiririm.
Nereye indiriyorsun? Boş boş vuruyorsun öyle.
<laughs>
Nereye indiriyorsun?
Git buradan.
Para topla, belki el alırız.
Gitmedi. Tamam, el alabiliyorsak el alabiliyoruz.
<laughs>
Elim kocaman. Elim şişti.
Vura vura elimiz şişti.
Bura tam sakinledi. Ben diğer tarafla gidiyorum.
Gel.
Olaylar, olaylar, olay.
Blink.
Ablacım güle güle. Kaç kişi kaldı? Bitmiyor. Allah'ım bitmiyor. Ben birinci nasıl olacağım?
on iki kill.
Sürekli bence şey söyleyeyim, bu bitmiyor bence.
<gasps>
Yani sürekli yeni kişiler geliyor. Play diyeceğim ama a karakter varmış ya. Neyse bir sonraki oyunda karakter var canlar, ona bakalım. Ya da atlıyorum ya. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Atlıyorum.
Kendinize iyi bakın.
Bırakın.
<laughs> Bak burada karakter varmış ama benim param yok.
Hoşçakalın.
Aa verdi.
Niye attın kendini?
Verdi, bir dakika para verdi. Bin para verdi. Bin paraya bu tipleri alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bu şey.
bin beş yüz kırk olmaz.
Ha, tamam bin beş yüz param vardı. Bin paraya bunları alabiliyorum. Şu an daha iyileri varsa para biriktireyim diyeceğim ama şu an illa ki alayım dedim yok. Şu hemşire olmak istiyorum. Hemşire de aşçı olmak istiyorum.
Hemşire.
Aşçı ya. Aşçı sanırım. Aşçı aşçı kafası aşçı. Süper canla iniş yapıyoruz. Bak tipime bak şimdi. Ay.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
<laughs> Ne aa aynı sen nasıl benim tipimden olabilirsin? Burada bir tane aşçı olabilir. Geliyorum.
Aa!
O bir aşçı da benim dedi.
Evet gördün mü bir tane.
Hatiye'ymiş ismi de. Hatice olacakmış, olmamış.
Hatiye?
Hatiye olarak kalmış.
O Hatice'dir canım. Hatiye'yi kim gördü ki?
Gider misin? Gider misiniz? Bir şey söyleyebilir miyim?
<gasps> Canın az kaldı.
Bunlar leveller. Niye böyle oluyor biliyor musun? Çünkü levellere çok fazla bunlar. Ben oyuna yeni girdiğim için levelim düşük. Öyle olaylara bir anda girmemem lazım. Sakin davranmam lazım.
Biraz levelini arttırman lazım.
Şuradan par- Aa, her aldığım para bir para veriyor.
Birinci leveldesin.
Ben bunları toplamakla uğraşmam.
Bir para mı veriyor?
Bir para veriyor sadece.
Aldığın paralar levelini arttırıyor olabilir mi?
Hayır.
Emin misin?
Bunu gönderdim. Bunu da gönder. Bunu da göndereceğim. Level iki olmuştum ne güzel ya. Level bir olarak inmek çok zor oluyor oyuna. Zıpladığım için bence havada olduğum için uzağa gidiyorum biliyor musun?
Nasıl levelini artıyor?
Havadayken zıplamak kötü. Karşı adama şeyi gönderdim. Karşıya gönderdim.
Ya paralar bence arttırıyor levelini.
Paralar arttırmıyor. Bak şu arttırıyor ya.
Hayır biraz önce hiç kimseye vurmadığın halde bir tane arttı.
Bilmiyorum. Paralar mı diyorsun? Toplayayım.
Bak şimdi onu alınca iki, iki tamamlandı, üç.
Çok saçma. Paralar arttırıyormuş.
Gördün mü?
<laughs>
Paralar topladıkça levelini artıyor.
Buradan gidin. Git buradan.
Vurdukça değil.
Bura benim.
Yani büyük paralar topladıkça level satın alıyorsun.
Para mı toplayayım? Tam para toplayalım canlar. Güzel güzel leve alıyormuş. Böyle aa dört olmasına çok var.
Sen yine de arada yapıştır.
Sen de git.
Gelene.
Çok vurdunuz, canım çok az kaldı. Ben canımı nasıl dolduracağım? Arkamdaymış ya.
Aa, aa.
Arkamdaymış. Güzel güzel kaç? dört kişi indirebilmişiz. Ama ben onu yirmi yaparım.
yirmi yaparım. Biraz önce on üçtü herhalde en son.
Level. Aynen aynen iyiydik iyiydik dostum. Sen arkamda ne geziyorsun?
Sen bir level al. Sen şu paralarınla bir level al. <laughs>
Güzel, birini gönderdim. Birini daha gönderdim. Ay o da beni gönderecek. Canımı azaltmamam lazım. Şılap şılap yememem lazım. Allah'ım yarabbim.
Sen var ya kaç tane gönderdin ya.
Güzel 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 güzel.
<laughs>
Seri seri gönder. Canım yine az kaldı ya.
Can satın alamıyoruz.
Ablacım. Git buradan.
Açtı.
Tek aşçı benim bu oyunda. Ama canım bak çok kız azıcık kaldı. Nasıl can dolduruyor? Can var mı acaba oyunda?
Naçı.
Biz mi bilmiyoruz?
Naçı dolduruyoruz. Bekleyince doluyor mu kendi kendine?
Bakalım. Olaylara karışmayalım biraz. Bence de olmuyor canlar. Keşke can da olsaydı oyunda. Bak bana bana biri bana vurduğu zaman uçuracak zaten. Canım bitti.
Sen bit, bittin. Sen gittin.
Ben levelim yüksek olduğu için ama iyi gönderiyorum.
Ya parayla alıyoruz da.
Bunun leveli bir. Şu azıcık canımla o kendi kendine gitti. <laughs>
Yani yapacak bir şey yok.
Ver canlar, şurası daha karışık.
Ya can satan biri var mı? Ortalarda düşen can var mı?
on iki kişi indirdim. on üç kişi. on dört kişi. Şunu da indirdim.
Uhu.
on beş. Gel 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 gel. Seri gönderilir aşağı. Seri gönderilir. Allah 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 Allah.
C c c c c hayır ya.
Kaç? on yedi kişi göndermişim. Çok iyi canlar. Süper. İyi para kazanmıştık ya aslında. Karaktere bakabilirdik. Karakter değiştirelim. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Para topla.
Topla paraları.
Aynen, para toplayıp levellerde arttırmak lazım. Şunlara bir tane çok, şura çok karışık.
Ya niye arkalarından gidiyorsun ya?
Şura çok karışık. Burada var ya, ben olaylar çıkarırım burada.
Level bir halinle ortalığı niye birbirine katıyorsun?
Çok canım al. Aa, elim büyüyor. Aynen aynen. Benim seri level. Canım çokken benim level alıp hiç canımı azalttırmamam lazım.
Ya işte sen büyüyüp o azalmamış canınla Allah ne verdiyse girmen lazım.
Aynen aynen aynen. Onu yapmam lazım.
Ama hala birilerinin peşinde koş.
Ya o bir dakika, canımı azalttım zaten. Diğer elde öyle yapacağım.
Ya.
Sürekli zil çaldırıyorum. <laughs>
Ya öf. Beynim şişti.
Ama seri gönderiyorum, görüyor musun?
Seri göz dağıtılır <laughs> diyor ya.
<laughs> Seri köz.
Seri göz var burada. Gelin gelin efendim gelin.
Level üç olduk. Level herhalde çok yükseltemedik canlar. üçte kaldık herhalde.
Evet.
Şimdi de on altı kişi indirmişiz. Bin paramız varsa yeni karakter alacağım. Şu iyi mi? Şu mu iyi?
Hangisi?
Bu güzel gibi.
Bu tam şılapçı.
Aynen. Bunu seçtik canlar. Let's go. Tipe bakacağım önce. Sonra para toplayacağım. Allah'ım tipe bak.
<laughs>
Ne kadar güzel. Para toplayacağım. Kimse gel git buradan.
Kimseye bulaşma. Bulaşma. Bulaşmadan sadece para topla.
Biri bana vurmasın ama ya.
İki level oldun vurdular. Oo, senin çat diye gitti.
Bu ne? E adam gibiyim şu an.
Aynen.
Canım kalmadı. Vurun bana.
Yok. Hadi gelin. Geçirin bir tane.
Ölü taklidi yapınca kimse vurmuyor.
Hadi geçirin bir tane.
<laughs>
Bekliyoruz.
Öyle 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 öyle.
Ha? Geldi vurdu.
<laughs> Aynı şeyde gidiyorum ama yüz <laughs> tipinde gidiyorum.
<laughs>
Canlar ben birazcık şuralarda para toplayacağım ya. Şöyle dönüyor, şöyle dönmem lazım.
Bak gelenlerden kaç.
Allah'ım para bitti.
Gelenden de kaç kaç.
Allah'ım çok vuruyor. Nasıl kaçayım? Kimden kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Herkesten nasıl kaçabilirim ki? Arada göndereyim de ya. Ay çok vurdular ya. Buna nasıl, ne oluyor? Yine sinirlendim. Kaçta üç level oldum.
<laughs>
Çok kızdım.
Sinirden üç level olduk bakın. Bakın biz sinirden üç level olduk.
Gelmeyin. Bura benim. Bura benim, gelmeyin. Bura benim. Bak seri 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 köz var köz var köz var.
Aa, vur. Ça, ça.
T t t t t t.
Para gel. Gel level kaç olacağız? Ya hala üçüz.
Level üç yüz. Level dört olabileceğiz mi bilmiyorum.
Ya ya. Şu şu.
<laughs> Geldiği gibi geri gönderiyoruz milleti burada.
Sen yine mi geldin buraya? Gel buraya.
Tam şöyle seri par.
Bir de var ya döne dön arkana dön.
Arkamda.
Ya vurdu.
Sen ne yapıyorsun? Ama yine canımı az bıraktılar biliyor musun?
Aha, ilk zamanlar daha iyi yapıyorduk.
Ben level dört olmadan he?
İlk zamanlar daha iyi oynuyorduk.
İlk zamanlar daha iyi oynuyorduk. Acaba öğrendi diye daha mı şey yapıyor ki?
Yani bilemiyorum da.
Arkamda var mı?
Var gibi.
Tam şu an dört level oldum canlar. Bir kurtlar sofrasına gireceğim. Allah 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 bir ona bir ona bir ona bir ona bir ona.
Çak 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 çak. Ziller hiç durmuyordu.
<laughs>
Çekilin önümüzden. Azıcık canımızla vururuz.
Bir ona bir ona bir tane bir tane bir tane.
Havada vuruyoruz ama hala.
Ama biraz önce on yedi idi canlar. Ben yirmi yapmaya çalışacağım. Ya level almak falan hikaye dostum şöyle.
Hikaye diye adam sana bir çarpacak şimdi. Kocaman eliyle.
Ha iki level olsam iyi olur. Evet dediğin gibi. Bak elim büyüyecek. Gördün mü? Elim büyüdü.
Kocaman elinle.
Şunun eli kocaman olmuş. Senin elin de kocaman olmuş, vurma bana. Elim büyük, vurma.
<laughs> Kocamansın git buradan.
Güzel güzel. üç, üç level olmak üzere dört level olmaya çalışmayacağım. Elimi büyüteceğim. Allah.
El el değil ki kanat gibi olmuş artık. Nasıl bir el o?
Nasıl böyle ya?
Oh yeah. <laughs> Yemeğini ye. <laughs>
Süper süper. Var ya çok canımı acıttın.
Var ya. Ha geldi geri.
Arkamda ne geçiyorsun? Seni kafaya taktım. Seni kafaya taktım. Geliyorum.
Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Bir anda dönüp vurmazsın inşallah.
Vurdu ama biz onu ne yaptık, aşağı attık. Ve başkaları da bize attı.
Sadece altı kişi de kalabildim canlar. Niye böyle oldu? Allah Allah Allah.
Ben oyunda kalamıyorum artık. O kadar dönüyorlar ki.
Allah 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 Allah. Bir levelken de buraya girmesem iyiydi ya. Bir levelken şundan canı az diye girdim.
Kurtların sofrasına düştün.
üç üç level olup girmem lazım canlar.
Ya! Ya!
Burası hakikaten kurtlar sofrası.
Ya!
Allah'ım.
Çok fena.
Direkt elendim. Bu nedir ya? Ortada gezmeye çalışacağım canlar. Aralara gireceğim, hiç vurmayacağım.
<laughs>
Ben geldim, ben gidiyorum. Bana vurma. Bak vurmadan takılacağım.
Geldikleri gibi giderlerdi. Ay, çok kolay gitti.
Oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.